Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde faturaları yapmıştık. Şimdi fatura, ben iki tane e, fatura ekledim. Daha sonra da faturanın detaylarını da ekledim. Bakın burada fatura hangi I D'de, bu faturanın detayın kendisi I D. E, bu da faturadaki I D'leri tutan yer. Şimdi tamam, bir numaralı I D'de hangi faturalar var? E ben hep gelip böyle bakacak halimiz yok. Onun için şöyle bir şey yapalım. Mesela Grid View'e çift tıkladığımızda e, bizi işte mesela bir numaralı I D'leri göstersin. Şimdi yapınca zaten daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şimdi burada fatura detayda int, decimal int kullanmıştık. Onları da bir dakika şöyle kaydete tıklarsam, pardon, şurada mıydı? Evet, burada. E, güncellede int ve desimalleri görmüş olduğunuz gibi int parse, decimal parse olarak e, gösteriyoruz. Şu şekilde kaydette de bu şekilde int parse, decimal parse olarak yapabilirsiniz. Şimdi hemen şuradan projeden bir tane Windows Form ekleyeceğim. İsmi de ne olsun? E, fatura fatura neydi bu? Şuradan bir bakalım. Fatura detay değil. Faturaya ait detay diyelim. Şimdi ekle diyelim. Tamam, faturam geldi. Şimdi buradan grid view'imizi kopyalıyorum. Şu şekilde, tamam. Biraz şöyle büyütelim. Tamam, bu şekilde kalsın şimdilik. Şimdi bu çift tıkladım faturaya ait detaylar formuna. Ee, şurada arkada hemen bir tane ne yapacağız? Listele komutumuz olacak. Ama onun için şurada e, biz faturalara gelip Grid View'e çift tıkladığımız, tıklayacağımız için e, Grid View'i seçiyoruz. Şuradan özelliklerin Events kısmına geliyoruz. Buradan fareden, yani mouse kısmından e, double click'e çift tıkladım. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkada benim bölüme attı. Şimdi burada yazacağım. Bizim neymiş? Fatura ait detay. E, fatura ait detay dedim. E, F R M eşittir new fatura ait detay diyorum. Bu şekilde faturamı oluşturdum. Şimdi aşağı geliyorum. Burada ne yapıyorduk? Ha, şurada public Pardon, st heh, string I D diyelim. Şu şekilde bir tane I D oluşturdum. Şimdi burada gelip faturalar şu arkada cell click, yani üstüne double click yapacağımız yerde ee, ne diyorduk? F R M'deki nokta I D'yi çağırıyorum. Fatura detay I D'de belirttiğim I D'yi çağırdım. Eşittir ee, this nokta data grid view bir, burada data grid view belirttim. Ee, current row diyorum nokta cells. Burada şimdi seçtiğimizde hangi sütunu seçecek? Sıfırıncı sütun, yani her zaman sıfırıncı sütunda bizim e, I D'miz olacaktır. Nokta value nokta toString diyerek şöyle kodumu yazdım. Daha sonrasında da F R M, yani form, şuradaki fatura detay formunu bize göstermesi için e, show dialog diyorum. Şu şekilde bunu da kapattım. Tamam. Burada şimdi benim cell click yaptığımda seçtiğim sütundaki I D'yi tutuyor. I D değişkeninde ve buradaki I D değişkenime ekliyor. Tamam, bunu ekledik. Şimdi burada I D değişkenine göre verileri listeleyeceğiz. Bunun için de hemen şurada yukarıda neydi? S Q L bağlantı B G L eşittir new S Q L bağlantı dedik. Tamam. Şurada yukarıda bir de S Q L, pardon, gerçi onu belirtmemize gerek var mı? Bakarız. Ee, pardon. Şimdi buraya ne yazıyorduk? S Q L data, aynen. Şurada yukarıda bizim S Q L neydi? İşte kütüphanemizi eklememiz lazım. Nokta data nokta S Q L client. Şimdi bir dakika, parantez yok. Şimdi tamam. Void e, listele dedim. Şu şekilde tamam. Şimdi void listele, şurada da listeleyi çağıralım. Tamam, şu şekilde çağırdık. Şimdi listenin içini dolduralım. Verilerimizi listeleyelim. Şimdi I D değişkenimizde verimizi tutuyoruz zaten. S Q L data adapter dedik. D A eşittir new S Q L data adapter dedikten sonra hemen şuraya gelip virgül e, B G L nokta Bağlantı diyelim. Tamam. Şimdi burada gerekli sorgumu yazacağım. Select e, neydi? Yıldız from bizim tablo adımız neydi? Şuradan bir bakalım. E, fatura hangi fatura detayı mı geliyordu? Hayır. Evet. Bilmiyorum. Fatura detaydı herhalde ya. E, fatura detay dedik. Where dedim. Daha sonrasında buradaki sütun adımı da alacağım. Şu şekilde. Pardon, bunu değil. Şu alttaki I D'yi alacağım. Çünkü bu I D'yi yazdırmak istiyorum. Geldim, buradaki fatura I D'mi aldım, yapıştırdım. Daha sonrasında devam ediyorum. E, eşittir. Burada tek tırnak çift tırnak yapacağız. Şu şekilde şu ikiyi silelim. Eşittir. Tek tırnak çift tırnak e, çift tırnak tek tırnak. Doğru mu? Doğru. Şöyle iki tane artı dedim. Şu çift tırnak dışarıda mı olacak? Hayır. E, tek tırnak çift tırnak. Şurada bir çift tırnak olacak. Şurada I D değişkenimiz olacak. Aynen bu şekilde olması lazım. Tamam, hata vermedi şimdi. Ee, şimdi bunu yazdıktan sonra e, data data table e, D T eşittir new data table D A, yani data reader'la bunu fill yani doldur. Neyle dolduracak? D T ile, yani data table'la doldur dedikten sonra da bunu nereye yazacak? Neydi? Data grid view bir nokta data source eşittir D T'den gelen değer. Şurada şöyle parantezlerimizi de koyalım. Bir projemizi çalıştıralım bakalım. Şimdi bu ne diyor? Evet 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 devam et. Tamam, projem çalıştı. Şimdi faturalara tıkladım. Fatura bilgilerim. Tamam, şimdi mesela bir numaralı I D'deki adam neymiş? Mehmet Güçlü. Mehmet Güçlü'ye biz kaç tane fatura kestik? Bunu faturalara gelip buradan fatura detaydan bakmayacağım. Çift tıklıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi e, fatura I D'lerimiz burada. Bir numaralı I D'ye kestiğimiz faturalar çıkıyor. İşte masa, sandalye falan filan. Peki üç numaralı e, fatura I D'deki Kestiğimiz faturalarda bir tane, o da sekiz numaralı fatura I D'ydi. Görmüş olduğunuz gibi getirdi. Bakalım bunlar doğru mu? Bakın görmüş olduğunuz gibi üç tane bir numara, bir tane üç numaralı fatura I D'miz var. Tamam, bu faturalarda şu anlık başka bir şey yok. Dediğim gibi şurada pardon, şu şekilde burada bir üç değil de inner join kullanarak e, isim yazdırabilirsiniz. Bunu da geçen videolarda anlatmıştım. Bu videoluk da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.